Düzce'nin Akçakoca ilçesinde 30 kilometre uzunluğundaki sahil şeridinde vatandaşlar koronavirüs salgınına karşı tüm önlemleri alarak serinlemeye çalışıyor. Akçakoca sahilinde koronavirüs salgını nedeniyle kumsallarda şezlonglar arasındaki mesafeler korunurken şezlonglar dezenfekte ediliyor.
İşte, her insan kalktıktan sonra şezlongu bununla temizliyoruz. Bunun içinde dezenfektanımız var.
Evet.
Sonra 5-10 dakika üstüne oturtturmuyoruz. Ondan sonra insan alıyoruz.
Peki mesafeyi koruyor musunuz?
Tabii ki de koruyoruz. Mesela işte yan yana şezlonglar yasak, ikiden fazla şezlong, minder yasak ve benzeri gibi şeyler.
Gayet iyi. Herkes uyuyor. Belediye uyuyor. Yani zaten şezlongların arasında görüyorsun, hepsinde zaten sosyal mesafesi var. Aileler arasında iki şezlongun arasında bayağı mesafe var. Gayet iyi yani. Gayet memnunuz.
Memnunsunuz.
Memnunuz, evet.
Peki uyarı falan geliyor mu? Uyarıyorlar mı?
Tabii tabii.
Zamanla.
Sürekli sık sık uyarıyorlar, geliyorlar. Çocuklar dezenfekte ediyor.
Anladım.
Kalkan yerine geliyor, tekrar dezenfektanla siliniyor. Gayet iyi yani.